Kampa gidek kampa.
Bizim evimiz zaten dağ başında değil mi? Biz niye kampa gidiyoruz?
Küreği almayı unutmuşuz. Akılsız başın derdini ayaklar çekermiş.
Gösterelim ayakları. Zıpla.
Ayaklar bak böyle hop hop böyle iç vuruyoruz. Karlar zaten yumuşak.
Sandalyeleri getirdin mi peki?
Olmaz mı sandalye? Böyle bir keyif olacak da sandalye olmaz mı? O demir sandalyeleri bile taşıdık.
<laughs> Daha ne yapalım?
Daha biz ne yapalım ya?
O zaman kahvemiz de hazır olur.
Yemek taşımadık ama sandalye taşıdık.
Evet, tamam.
Bir kahve doldurursun artıkın.
Yani doldurayım mı?
Doldur.
<laughs> Doldurayım.
Doldur be kahveci.
Bugün hava kaç derece?
Vallahi gece eksi on beş veriyor.
Şu an hava güzel ama ya, gece eksi on beş olur mu dersin?
İşte ayaz olur, çok güzel. Çok güzel ayaz. Bunun var ya çok güzel ayazı olur ha. <laughs> Sabah sağa çıkmayan diğer <laughs> hayır diğerinin anılarını iyi anlatsın <laughs> güzelim.
Bizden değildir. <laughs>
Çok iyi insandı değil.
Çok iyi insandı ya. Son kahvesini de çok keyifle içtiydi der isteriz.
Evet. Çadırımızı kurduk.
Hı hı.
Kahvemizi içelim.
Hadi.
Yürüyüşümüzü yapalım.
Tamam. Sonra da gelip yatarız zaten. Akşam olur. <laughs> Yalnız hava hafiften hafiften esiyor.
Sonra da bakarız.
Esince hissettiriyor.
Hissettiriyor canım. Ama
Şurada hurma vardı. Azıcık hurma versene. Azıcık enerjiye ihtiyacımız var.
sağ şekeri bıraktık. Sağlıklı besleniyoruz. Hurmayla.
<laughs> Bir kilo hurma yiyorum günde.
Al hurma. Hurma, dut, üzüm.
Dur. Aynen. Artık bunlar. Sen de ye. Bu gece <laughs> enerjiye ihtiyacımız olacak soğukta.
Bir şey olmaz canım. Canım kaptırdın gidiyorsun da. Allah. Nereye gittiğini biliyor musun? <laughs>
Hayır. Şimdi şuraya dönünce belki bir şey vardır. <laughs> Burada bir şey yokmuş. Ağaç burası. Sanki dönünce bir boşluk varmış gibiydi. Ufacık da olsa manzaralı bir yere getirdim seni. Şuradan
Bak işte buradan diyorsun.
bir şeyler gözüküyor.
<laughs>
<laughs>
Güneş iyi de gölgeye gelince
Soğuk. <laughs> Bu gece soğuk olacak belli.
belliymiş yani.
Belli belli. Fena geliyor. Akşama hazırlıklar başlıyor.
Profesyonel şişiriciyimdir.
<laughs> Şişir bakayım.
Ciğerlerim çok kuvvetli ya.
Nefesine kuvvet.
Hayvan gibi sandalyeleri taşıdık. Az su getirdik. Şimdi de böyle şöyle eski, biraz da artistik olsun diye, eski anılarımız canlansın diye biraz böyle kardan su yapalım dedik. Böyle yapıyoruz. Ellerim temiz bu arada ha. Sıkıntı yok, güzel.
<laughs> Şimdi ona bakıyordum.
Bu kar da yeni olduğu için sıkıntı yok. Ayaklarımızı bastık ama bu tarafa basmadık. Böyle böyle yavaş yavaş eritip temiz ellerimle.
Neyse kaynatıyoruz.
Tüpümüz de az.
Ay gayret, <laughs> İnşallah kaynar.
Kaynar kaynar.
Herkes yapıyor. Bakalım biz yapabilecek miyiz? Yanar mıyım lan? Hadi bismillah.
Canım.
Ne oldu?
Havada buz. Evet. Tuvalet molasından sonra da çadırımıza geri dönelim. Canım. Ne yapıyorsun? İyi.
Soğuk mu?
Kim?
Güzel su.
<laughs> Çıkacaksın mı sen de?
Değil mi?
Çık sen de istersen.
Tamam çıkayım hadi.
Gel bakayım. Nasıl geliyorsun? Bakayım.
Bakayım.
Sağlam mısın?
Soğuk mu?
<laughs> Yok canım.
O zaman size iyi günler.
<laughs> Gel gel. Giyinmişsin artık. Gel. Bir daha bir daha çıkışı olmaz bu işin.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam geleceğim şimdi bir daha.
Hazırlanıyor musun?
<laughs> Hazırlanmam lazım. Öyle ha deyince çıkamıyoruz.
Hiç soğuk değil ya.
Çadırda yatmayı özlemişim ben kış kampını.
Evet evet.
Gidelim de azıcık donalım. <laughs>
Neyse, çadırın içi dışarıdan sıcak işteyiz canım.
Evet tabii.
Tulumlarımıza gidelim.
Koş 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 koş.
Koş.
<laughs>
Kaçakçılar gibi haline bak.
Hava da soğuk. Diyorlar ki yüzünüz üşümüyor mu? Ha, üşümüyor. <laughs>
Üşümüyor. Çektik. Buraya kadar çekince üşümüyor. Abi soğuktur ya.
Bu çadırda yatmanın da en kötü yanı... Ay. Çadırda yatmanın da en kötü yanı şey ya. Hava kararıyor, hemen giriyorsun. Kararmadan giriyorsun da. <laughs> Soğuk ya kışın.
Soğuk evet.
Kim dedi gidelim diye.
Senin fikrinde. <laughs>
Sabah sekiz buçuk oldu. Sabah sporumuzu yaptık. Manzaramız da şöyle. Şöyle hafif bulutlu bir güne uyandık. Dün gece eksi on beş veriyordu ama herhalde eksi on falan oldu. Çok iyi derecelerden anlarım ya. Şöyle. Sema'nın da. Sema! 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 <laughs> Boğuldun mu orada ya? <laughs> Şşt. Ne yapıyorsun?
İnsan ne yapıyor?
İyi. Keyifler yerinde mi?
Hmm. Seni
Sen karbondioksit zehirlenmesinden gideceğim bir gün.
kendime burun boşluğu bıraktım.
Bak bıraktın mı?
Hmm.
Tamam.
Azıcık hava veriyorum dışarıya, sonra içeride.
Zulaları ver de bir çay hazırlayayım.
Çay ne vereyim?
Evet. Bütün zulaları ver. Gece bayağı soğuk oldu da şey yaptık. Zula yaptık Sema. Sema sağ olsun, tüpümüz donmasın. Evet. Biraz su. Azıcık karla beraber karıştıralım. Bir tane telefon. Kendi telefonun kalsın hadi. Tamam. Bu ne? O bereyi ne yapayım ben? Tamam. Ben şimdi hazırlayayım, seni kaldırayım, olur mu?
Olur. Kahvaltım hazır olunca haber verirsin.
Kah kahvaltıda ne var? Kahvaltıyı da göstereyim. Bak kahvaltıda da ne hazırladım ben sana.
Ne yapayım?
Tut gösterelim. Hah. Kahvaltıda bu. Aha da bunu yiyeceğiz.
Ekmek peynir.
Evet.
Ama oldu. Hava soğuk mu?
Yok canım. Yok canım. Sence nasıl? <laughs> Niye böyle duruyorsun?
Soğuk mu diye sor. <laughs> Dışarısı belki daha sıcak.
Dışarısı çok sıcak.
Güneş var.
Yok. Belki çıkar sonra.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Hadi sen bir on dakika sonra, ben on dakika sonra derken kırk dakika sonra, çünkü kar eriteceğim biraz.
Uy, tamam ben azıcık uyuyayım sonra görüşürüz.
<laughs> Uyu. Bu kışlık çadırlarda iki tane giriş olması çok fayda sağlıyor. Bir tanesinden böyle giriyorsunuz. Bir tanesini de böyle bagaj niyetine kullandığınız için girip çıkmak çok rahat oluyor.
Bizimki de böyle bir çadır.
Bu siyah termosun içinde su vardı ama bunu dışarıya bırakmıştık çantanın içine. Donmuş mu bu? Oh. Oha. Ah. Abo. Şuna bak. Bunun içinde soğuk su vardı değil mi?
Yo, sıcak su vardı. Akşam yaptık ya.
Oha.
Demek ki aslında bu da fena bir termos değil ama
Demek ki hava çok soğuk olmuş.
işte tulumun içine atmanın önemi.
Evet. Nasıl buz olmuş. Buzlu su içer misin?
<laughs> Yok.
Vallahi soğuk soğuk çok güzel gider.
Ya ya yok.
İçeyim bakalım.
Yok be, hasta olursun valla.
Buz buz. Neyse. Bunu, bunu sıcak suya çevirelim. <laughs> Oha. Nasıl buz tutmuş bu be?
Oy.
Soğuk. <laughs> Sandalyeler buz gibi.
Ve kahvaltı keyfi. Serpme kahvaltı.
Ekmekler de donmuş. Donuk bir ekmek.
Ah. Bak şimdi. Şöyle. Mükemmel, mükemmel.
Çok güzel.
Bunu şöyle yapacaksın bak. Şöyle azıcık çayından alacaksın, yumuşatacaksın ilk önce.
Hı.
Ağzında bir gar...
Hı. Dikkat et.
Sıcak bir şey. Oh.
Tamam.
Bir gargara yapacaksın.
Hı.
Çok güzel.
Kar üşüdün mü dün gece?
Kim?
<laughs> Hava kaç derece oldu sence?
Ben ben de değilim artık. Yok.
Eksi on beş veriyordu ama eksi on beş olmadı galiba.
Olmadı. Olmadı. Biz çok iyi anlarız.
Eksi on beş çok soğuk oluyor.
O eksi on beş çok soğuk oluyor. Evet. Çok...
Eksi on falan olmuştur.
<laughs> Ama şey, dün güneş vardı, iyiydi. Bugün güneş yok.
<laughs> Yok aynen. Baksana dün yerden kalkan güneşle eriyen karlar hafiften <laughs> gökyüzünden geri dönüyor.
Evet.
<laughs> Kar değil bu çünkü. Yağıyor. Sır sır.
Sır sır.
Sır sır yağıyor.
Sır sır. Garslı, Garslı diliyle.
Kars diliyle sır sır yağıyor.
Hey. Poli kırma da bulamayız valla.
Niye kırayım be? Aa, neden kırayım ya?
Yanlışlıkla.
Neden yanlışlıkla kırayım?
Üfle üfle.
Aa, üfleyince açılıyor. Evet, üfleyerek polleri açabiliyormuşuz.
Sen kış temel eğitimini nerede aldın ya? Açıyormuşuz diyor. O kadardır gidiyor. Tabii hep ben üflüyorum.
<laughs> Tek gitmemişim demek ki, bir tek gidersem <laughs> daha da dikkatli dinleyebilirim. <laughs> Kazıkların hepsini aldın mı?
Aldım.
Emin misin?
Seninkileri almadım.
Ben kendimkileri koydum ki.
Gidelim mi?
Hadi gidelim. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Bunu sen al. Bu kampın sonuna geldik.
Evet. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka kampta görüşmek üzere. Bay bay.